Şef bizi öldürecek biliyor musun?
Şampuan almaya gittik deriz. Negatiflerden bahsetme en azından bir süre için.
Tamam.
Oo, kokuları duyuyor musun oğlum?
Oğlum saatten haberin var mı? Senin dua et de boş tencerelerin kokusu olmasın bu.
Kıpırdama!
Memoli ödümü kopardın.
Esas sen benim ödümü kopardın. Ne işin var burada?
Şerbeden arıyor.
Ne arıyorsun?
Şerbeden. Komiser Kemal mumları falan yaktı. Şarabı açamadı bir türlü de. Sen de anahtarını yukarıda unutmuşsun.
Tribüşon onun adı, tribüşon.
Şerbeden işte.
Yahu şörbidon. Aman be, tribüşonun burada ne işi var? Tribüşon mutfakta olur.
Mutfağa baktım yoktu. Senin nereye ne koyacağım belli mi Allah aşkına? Buzdolabından bazen çorap çıktığı oluyor. Zaten lambalar da sönmüş, bir türlü bulamadım. Memoli. Ezildim ya.
Tamam. Bende tribüşon var, al. Bunu açarsın işte.
Hem siz nerede kaldınız ki?
Sana ne?
Açlıktan öldük.
Sana ne?
Memoli baksana. Mum, şarap filan. Şef yine büyük organizasyona girişmiş. Sakın romantik durumlar abartıyor olmasın. He?
Allah, doğru söylüyorsun ya. Hadi yukarı gidelim. Sırıtma sen de, sırıtma, yürü.
Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile avunmak istemeyiz böyle bir teselliyle.
Abla çok güzel.
Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan o büyük kapıdan geçince başlayacak bitmeyen sükunlu gece. Gruba karşı bu son bahçelerde keyfince ya şevk içinde harap ol, ya aşk içinde gönül, ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül.
Çok güzel abla.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, tek şule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Şef yine bütün Yahya Kemal külliyatını okuyacak galiba.
Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol.
Ondan sonra ben böyle o tarafa doğru koşturuyorum. Çocuklar bağırıyorlar. Aa, bir baktım kedi içinmiş bunca gürültü. <laughs>
Tam arkalarından dolaştım. Adamların mermilerini saymıştım tabii. Dayadım silahı alnlarına.
Şef sen tek silah iki adamın alnına nasıl dayadın ya?
Böyle silah bir tuttum havayı boş diye. Meğerse Memoli ben uyurken kurşunları geri koymuş. Bir patladı hemşire, nasıl korktu ya, nasıl korktu. Hastane birbirine girdi sonra, biliyor musunuz mu?
Bu arada ikimiz de kadın kılığındayız. Koskoca caddenin ortasında ben artık böyle o kadar gerçekçi kırıtmışım ki yoldan geçen adamlar bize laf atmaya başladılar. Ulan iki tane yan kesiciyi yakalayacağız diye az kalsın şehit oluyorduk. Hem de senin yüzünden.
Ama çok güzel olmuştun sen ya. Vallahi billahi. Ben sakalla filan hiç güzel olmadım.
Sonra Ayhan Işık tren istasyonunda mendilini çıkarıp bana veriyor. Ben trene binmişim. Penceredeyim. Tren kalkmak üzere. Bu mendili iyi sakla diyor. Çünkü onda benim gözyaşlarım gizli. Tren hareket etmeye başlıyor. Ama elimi bırakmıyor metrelerce. Tren hızlandıkça koşuyor, koşuyor, koşuyor benimle beraber. Ve peronun bitip toprağın başladığı yerde zar zor böyle koparcasına ayrılıyoruz. Meğerse o arada benim bluzumun delikleri onun ceketinin düğmelerine girmiş.
Aa.
Onu da beraber çekip duruyormuş.
Adam Memoli ile beni karı koca zannediyor tabii. İçeri girdik, saksıyı istedik. Ama altın kaplamalı, mobilyalara uysun diye. Bir de sizde Noel ağacı bulunur mu diye sorunca adam iyice afalladı. <laughs> İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hoşça kal Zeyno. Teşekkürler Belgin Hanım.
Güle güle.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Her şey için çok teşekkür ederim Belgin Hanım. Yemekler harikaydı.
Ama makarnayı siz yaptınız. Asıl ben teşekkür ederim.
Bunu sık sık tekrarlayalım, olmaz mı?
Nasıl yani?
Yani istediğiniz zaman çekinmeyin, merkeze uğrayın demek istedim.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
Sağ ol Belgin abla. Sana zahmet oldu.
Ne zahmet olacak Memoli. Uzun zamandır böyle gülmemiştim.
Neyse sana da iyi geceler köylü kızı. İyi geceler.
Memoli.
Yine ne var?
Ben ne olacağım?
Nasıl ne olacağım?
Biz ne olacağız yani burada yalnız başımıza?
Yalnız başınıza mı? Siz iki kişisiniz.
Olup bitenlerden sonra Belgin abla da korkar. Öyle değil mi Belgin abla? Hem sen demedin mi başım belada diye?
Ne yapalım? Kitleyin iyice kapıyı camı, yatın işte. Ben de aşağıdayım, hadi iyi geceler.
Memoli.
Ne var?
Sen burada kalsana. Bizi korursun hem.
Nasıl yani?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.